Ay meditasyonlarına hoş geldin. Bu dolunay yılın en dönüştürücü kozmik olaylardan biri. Değişimi, iyileşmeyi ve yeni fırsatları yanında getiriyor. Yolculuğumuzda yeni bir dönemin başlangıcı. Hazırsan başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahat bir pozisyona yerleş. Derin bir nefes al. Omuzlarını rahatlat. Omurgan dik. Gözlerin kapalı. Dengeli bir şekilde nefesini al ve ver. Kendine odaklan. Hayatının neresinde olduğunu temsil eden bir yolda kendini hayal et. Önünde bir yol belirlesin. Yolun temeli nelerden oluşuyor? Etrafında neler var? Odağını ve hayal gücünü buna ver. Yaşam yolculuğunda nerede olduğunu nasıl tanımlayabiliyorsun? Manzarayı sadece bir resim gibi görme. Tam olarak orada ol. Döndüğünde geride bıraktıklarını, önüne baktığında ileride olabilecekleri gör. Hisset. Manzara içeriden nasıl görünüyor? Peki ne zamandır bu yerdesin? Burada olmakla ne hissediyorsun? Buradaki konumunu değiştirmek ister misin? Seni durduran ya da engelleyen bir şey mi var?
Yaşamın yolculuğunda ihtiyacın olan şeyi söyle. Ve şimdi de olduğunu, gerçekleştiğini hayal et. Gerçekleştiğinde nasıl hissediyorsun? Harikasın. Perde kalktı. Daha önce görmediklerini görüyorsun. Fark ediyorsun. Geride kalanlar seni hafifletti. Bu manzaranın güçlü etkisi seninle. Burası senin yaşamın, senin yolculuğun. Uyandırdığı duyguları hatırla. Harika. Yavaşça odağını kendine getir. Nefesine odaklan. Derin bir nefes al ve ver. Omuzlarını oynat. Tekrar derin bir nefes al ve hazır olunca gözlerini aç. Muhteşem. Bu kadar kozmik enerjilerin arasında tanrıça enerjisi de var. Kendini savunduğunda, sezgilerini onurlandırdığında hissedersin. Açık ol ve evrene güven. Başak Dolunay'ın kutlu olsun.